Bir kısmı teknik ekip, bir kısmı oyuncu arkadaşlarımız. Uşak'ta T G R T için bir dizi çekiyoruz. Aşağı yukarı üç dört gündür Uşak'tayız. Uşak'ı ayağa kaldırmış durumdayız.
Halk benim yalancı olmadığımı biliyor. Doğru. Ben namussuz değilim, ben şu değilim, hırsız değilim, bilmem ne değil. Benim ihale beklentilerim yok. Halk çok somut olarak bir şey istiyor. Ben sanatçı duyarlılığıyla bunu gördüm. Halk niye bu kadar? Ben kimim, bir altmış beş boyunda bir sanatçıyım yani. Ben neyim?
Pozisyona göre değişebilir yani. Şimdi burada alan razı veren razı bir durum olabilir, söz konusu olabilir. Onu bilemem. Yani orada bir kötü niyet aramamak lazım gibi geliyor bana.
Ben, ben yer jimnastikçisiyim, bilmiyor musunuz? Bilmiyor musunuz bunu? Herkes biliyor. Ben Münih Olimpiyatlarında gerçekten söylüyorum. Derecem var, bilmiyor musunuz? Bak dön çekil atayım bir tane.
Oradan tüyüyor. Eskiden atardım. Şimdi atamıyorum.
Biz orada o yedi Mehmet'in altısını yedik.
Lan ne güzel bir köfte bu ya. Nasıl yapıyorsun da bu kadar güzel olur? Tükürüyor mu lan sen bunun içine? Ananızın margarinini kullanıyor. Anamı niye karıştırıyorsun?
Ve bunlar gerçekten inanılmaz organizasyonlardı. Şu anda da öyle. Onun sayesinde buralardayız. Ve çok güzel geçiyor oyunlarımız. Seyircimizle buluşuyoruz. Seyirci bizden ne bulacağını biliyor. Güvenle geliyor.
Merhaba çocuklar. Günaydın. Adliyede herhangi bir dava için mi? Adliyede bir dava için bulundum ve bu davayı kazandım. Şu anda sonuçlandı.
Bir kere hiç davacı mavacı değilim, bunu belirtmek istiyorum. Ee, temiz yüzlü de bir kardeşimiz. Onlara şans vermek lazım.
Evet.
Ee, şu ana kadar beyan ettiği şeylerin hepsi doğrudur. Ama yürekten, bunu politik olarak söylemiyorum, bu genç kardeşimizi biz hakikaten affediyoruz ve e, ona nasıl yardımcı olabileceğimiz konusunda da gerçekten düşüneceğiz. Yani ne yapabiliriz acaba?
on gün sonra aşağı yukarı iki ay da çekmiş olacağız filmi. Ee, hiçbir şey, hiçbir fedakarlıktan kaçınmadık açıkçası.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederiz.
İğneden korkuyor musunuz efendim?
Korkar. İğneden korkmayan var mı lan? Ben. Sen korkmaz mısın?
Şu bomba denilen şey, buna dikkat edin. O yoğun yapabilir.
Şuna değil mi şunlara?
Evet.
He, tamam abi.
İyi ki doğdun Levent.
Evet, hep beraber alkışlıyoruz.
Bir asır. Levent Bey zor mu şey çek kesebilmek?
Zor baba tabii. E bu maşallah dondurmuşlar bunu abi.
Ne geleceğim ulan? Çay getireyim abi.
Çalışıyoruz.
Abi yakıştı abi vallahi.
Sen mi yaptın?
Yok ben yapmadım da. Usta yaptı. Abi afiyet şeker olsun. Bırakayım Levent abicim böyle. Bak suyunu da açayım sen. Berber berber.
Geç kalacaksan.
Evet. Evet.
Abi geç kalacak.
Çocuklar ne haber? Maraş, Maraş, eyvallah.
Maraş dondurmadan geliyor.
Maraş Dondurmadan geliyor.
Hayatım telaş etme, telaş. Yok at vermiyor. Bir de benimkiyle deneyim. Yok bu da at vermiyor.
Niye hat vermiyor bu Ziya?
Bilmiyorum hayatım, kendisine sorsana. Selamun aleyküm. Haksızlık etme. Bu devlet köylüsüne de çok hizmet vermiştir. Bak sen bilmezsin belki.
Alalım seninle. Ondan sonra nereye gideceksen gidersin.
Sen burada bekle.